Nasılsınız? Nasıl bir ay geçirdiniz? Nasıl bir 2 hafta geçirdiniz diyelim görüşmeyeli. Tek paradigmayı yavaş yavaş anlayabildiniz mi? İyice anlayabildiniz mi diyeyim. Neler yaptınız? Videolarımı izlediniz. Önceki soru cevapları da gruba yükledik. Onları da tekrardan izleme şansı bulmuşsunuzdur belki. Neler yapıyorsunuz? Deneyiminiz nasıl gidiyor? Aslında havadisler sizde şu anda.
Evet, ben konuşmak istiyorum eğer başka konuşmak isteyen.
Evet. Buyurun. Hı hı.
Yani ben açıkçası bu ay çok verimli ya da iyi diyeyim. Yani çok güzel derinleşmeler oldu. Çok güzel ilerlediğimi hissediyorum bu ay. Yani bunu etrafımdaki arkadaşlarım ve ailem de aynı şeyi düşünüyor benim gibi. Yani bendeki olumlu gelişmeleri onlar da fark edebiliyorlar ki o kadar güzel bir durum zannedersem çok iyi gidiyor. Yani gerçekten tek paradigma bu ay bende çok iyi işledi. Ve ben şu sözü hiç unutamıyorum. Geçen toplantıda içimizin de bir hava durumu olduğunu söylemiştiniz. İçimizde de bir hava durumu olduğunu söylemiştiniz. Ve ben bu ay içerisinde birkaç defa yani yağmurlu günlere denk geldim. Ama bunu öğrenince tek paradigmayı, yani dıştan hiçbir şeyimizi etkileyemediğini öğrendikten sonra gerçekten bunu fark ediyorsun ve bir süre sonra o yağmurlu hava geçiyor ve kendini gerçekten iyi hissediyorsun. İçinde de güneşler açıyor. Yani bunu ama bilmeyen bir insan bunu uygulayamaz ve eskiden ben gerçekten kendi yaşamımı ne kadar zorlaştırıyormuşum ve insanları ne kadar çok zor duruma bırakıyormuşum. Mesela içimde yağmurlu bir günde başladığım zaman, o güne yağmurlu başladığım zaman hemen bunu işte dışarıdan bir etkinin neden olduğunu düşünüyordum. İşte eşimi suçluyordum ya da ne bileyim çocukları suçluyordum ya da etrafımdaki insanları suçluyordum. Suçladığımı da şöyle geriye dönüp baktığımda da görebiliyorum şu an. Ama bu ay içerisinde gerçekten yağmurlu günleri çok güzel geçirebildim. Sonra içimde de güneşin açtığını gördüm. Çok etkili oldu. Yani bu konuda gerçekten Fatma ile de çok konuşuyoruz. Sürekli her gün sizin kulaklarınızı çınlatıyoruz.
Maşallah.
Bize çok yardımcı oldunuz. Yani doğru yolda gidiyoruz ve gerçekten yani eforsuz yaşama doğru ilerliyoruz. Bu ay o anlamda çok iyiydi benim için.
Çok sevindim.
Bunun gibi birçok konuda videolarında desteğiyle birçok şeyi çok rahatlıkla başarabildiğimi görüyorum.
Eski stresim yok, içimde bir kaos yok.
Şahane.
Sakin, dingin bir yaşam.
Ve yansımış zaten.
Evet, yüzünüze de yansımış diyor Enes.
Şenur Hanım, buraya ilk geldiğinizdeki o enerji, o şey böyle hani öyle bir fazla bir düşünce vardı ki zihninizde.
Hiç kalmamış.
Hani bunu söylemek ne kadar doğru, ne kadar yanlış olur bilmiyorum ama kesinlikle beni yanlış anlamayın.
Evet, evet.
Sadece metafor. Hani gençleştiniz.
Yok.
Gerçekten o geldiğinizde biraz böyle düşüncelerden artık hani insanlar düşüne düşüne böyle alnları kırışır ya. Şu anda mesela bakıyorum hep enerjiniz o kadar genç ki, o kadar böyle rahat ki, o kadar ferahlamış ki hissettiriyor yani. Hani daha önce gerçi 2 kere 3 kere görüştük burada. Sizinle birlikte olan insanlar da var ama biz daha yakından tanıdığımız için o fark ettiriyor yani. Konuşmanız bile aslında o şeyin habercisi.
Bir de bu ay korona oldu mesela.
Yani
Evet.
Zor bir dönem.
Çok geçmiş olsun.
ben olmadım.
Yok, oğlunuz oldu.
Ha, oğlum oldu. Evet, zor bir dönem geçirdik.
Ona rağmen.
Bir de şöyle bir şey ben hacimat yaptırıyorum. Cumartesi günü hacimat yaptırdığımda hacimat yapan kişi bana dedi, işte daha önce toprak grubu olarak nitelendiriyordu beni. Ve bana hacimatın çok etkisi olmuyordu bu nedenden dolayı. Eşimi de su grubu olarak görüyordu. İşte ben toprak grubu olarak onu biraz aşağıya çekiyordum herhalde. Ve bana şey dedi, karakterinde biraz mizacında biraz yumuşamalar hissediyorum dedi. Hacimat'ta bunu görebiliyorum dedi. Sonra işte o öyle deyince de ben açıkladım, ben böyle bir koçluk, 2 aydır böyle bir koçluk alıyorum yaşam prensibi olarak dedim. Ve benim yaşamımda güzel değişimler oldu. Bu ki hacimatta bile fark edilmiş güzel bir şey.
Evet. Aynen.
Yani mizacım değişmiş. Yumuşadığımı ben de hissediyorum. Ve kafamdaki o düşüncelerin hepsi yok oldu. Tabii ki oluyor. Dönem dönem oluyor. Siz de bunu ifade ediyorsunuz. Yani tamamen bunların olmaması mümkün değil. O düşünceler oluşuyor. Biraz belki kapılıyoruz ama kısa bir süre sonra diyorum ben şu an düşüncelerime kapıldım. Hemen fark edip ana geri dönebiliyorum. Bu da çok çok güzel bir şey gerçekten. Eforsuz yaşam çok şahane bir şey.
Evet. <laughs> Yaşamak güzel.
Yol, aynen. Yol yürümeden keşfedilmiyor.
<laughs>
Bize bunu da önderlik yaptınız, bize yol gösterdiniz. Hayat aslında bu kadar kolaymış.
Evet.
Bunları bilmeyen insanlar için gerçekten de çok zor ve biz Fatma da hani bunu anlatıyor, belki anlatacak. Etrafımızda şu an gözlemliyoruz.
Önceden hani böyle efor, yani bu kadar zor diye nitelendirdiğimiz yaşam sadece kendimizde var zannediyorduk. Biz bu kadar zorlaştırıyoruz hayatı ya da bizim hayatımız çok zor diye düşünüyorduk. Ama şu an etrafımıza bakıyoruz. Gerçekten insanlar aynen bizim gibiymiş. Herkesin bu tarz sıkıntıları var yaşamla ilgili. İşte hiçbir şeye yetişemediklerini söylüyorlar. İşte hayatın zor olduğunu söylüyorlar. İşte bir sürü kafalarında bir sürü düşünce var ve onları çözemiyorlar. Mutsuzlar, yorgunlar. Yani bizim sizle tanışmadan önce yaşadığımız sıkıntıları aslında etrafımızda çoğu kişi yaşıyor aynı sıkıntıları. Ve biz onlara işte deneyimlerimizi, onlarla deneyimlerimizi paylaşıyoruz. Umarım onlar da rahatlamanın yollarını bulurlar bizim gibi.
Evet.
Umarım onlar da sizinle tanışırlar.
İnşallah.
İnşallah.
Benim gerçekten çok kalbim kırıyordu bu yani böyle kalbimi paramparça ediyordu. Bunu öğrendikten sonra herkese baktığımda ve nasıl ulaşacağız bu kadar insana diye düşündüğümde böyle kalbim paramparça oluyordu yani çok zor bir görev gibi hissediyordum ama insanlara ulaştıkça ümidim artıyor her geçen gün. Hani bu bilgiye sahip olamayan bir insanın gördüğümde hala kalbim kırılabiliyor ama biliyorum ki çok ufacık bir yani çok kısa bir sürecin sonunda ve birçok materyal sunduktan sonra artık hem ücretli hem ücretsiz birçok insana da ulaştıktan sonra cidden artık cidden çok daha ümit varım mı denir artık yani ümidim var yani daha fazla ve şimdi öğretmenlere ulaşıyoruz daha fazla. Bu benim için çok inanılmaz güzel bir açılım oldu bu sene. Hani sizinle de daha çok gençlere ulaşacağımızı biliyorum yani.
İnşallah.
Evet.
Yani biz elimizden geldiğince anlatmaya çalışıyoruz. Yani biz bu yolda çok yani kısa sürede gerçekten çok yol kat ettiğimizi düşünüyoruz. Ve rahatladığımızı görünce tabii ki bunu paylaşmak istiyoruz. Sevdiklerimize, etrafımızdaki arkadaşlarımıza bunu anlatmaya çalışıyoruz. Ama işte bu biraz hazır bulun, yani insanın kendini hazır hissetmesi gerekiyor.
Evet.
Hazır hissettiklerinde eminim yani rahatlamak için, doğru yolu bulmak için, eforsuz yaşama ulaşmak için mutlaka bir destek alacaklardır diye düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Ama çok yani teknolojiyle ya da yeni yaşam koşullarıyla birlikte gerçekten hayatımız çok zor.
Çünkü etrafımızda çok fazla uyaran var ve biz bu uyaranlardan dolayı gerçekten hani yoruluyoruz, yetişemiyoruz hayata. Biraz da karakter de önemli bu konuda. İşte farklı karakterlere, işte bizim gibi böyle her şeye yetişmeye, herkese faydalı olmaya çalışan ya da ne bileyim bizim gibi olan insanlar için yaşam biraz daha zordu. Üç prensiple tanışmadan önce diyeyim.
Evet, kesinlikle aynen. Ve bilgeliğimizi dinlediğimiz sürece eminim hayatı basitleştirmenin, kolaylaştırmanın daha efektif yollarını, yani teknolojiyi de kendimize bir araç olarak daha efektif bir şekilde kullanacağızdır bence. Ya da doğaya daha çok döneceğiz belki, bilmiyorum. Bir yolunu bulacağımıza eminim ama.
Evet.
<laughs> Evet. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz paylaştığınız için. Evet, sorunuz varsa sorunuzu alabiliriz ya da destek istemek isteriz.
Benim yok. Böyle aklıma gelen bir soru yok.
Süper. Teşekkür ederiz o zaman. Güzel paylaşımınız için. İlham oldu.
Bu ay ben gerçekten kendimde güzel gelişmeler gördüm ve yani şu an daha huzurluyum. Daha sakinim. Yani artık içimdeki kaos bitti. İçimdeki o hani yetişemiyorum hiçbir yere dediğim olay artık olmuyor. Artık yetişmek zorunda olmadığımı biliyorum. <laughs>
<laughs> Harika. Aynen. Yaşamı kovalamakla yaşamın içinden geçerek yaşamak arasında <laughs> çok derin bir fark var. <laughs>
Uzun zaman şöyle rahat rahat bir kahve bile içmediğimi fark ettim bugün. Yani hep böyle kafamda farklı düşünceler. O kahve içerken bile bundan sonra ne yapacağım düşüncesi vardı. Bundan sonra işte yapacağım işleri sıralıyordum. Yani anın tadını çıkaramamışım şimdiye kadar. Yani belli bir süre tabii yaşamımda işte çocuklar olduktan sonra ebeveyn olmak zor. Belki kafamda çok çok farklı büyütmüşüm o olayı. Farklı görmüşüm. Ama bugün gerçekten şöyle keyifle bir kahve içtim diyebilirim size.
Maşallah.
Bugün.
<laughs> Çok sevindim.
Buraya da bekleriz kahve içmeye.
<laughs> Evet, aynen. <laughs> Buraya da bekleriz tekrardan hepinize gelebilenleri. Çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Şahane bence. Ben de ilk böyle keyifle kahve içip ya da anda kalıp yemek yediğim anları çok net hatırlıyorum.
Evet. <clears throat>
Hatta bazen böyle çalkantılı dönemlerden sonra bile böyle bir nefes alamadığım zamanlar oluyor bazen. O anlar geçtikten sonra diyorum ki evet, ben şu an gerçekten bu kahveyi içeceğim yani. <laughs> Hani içmiş hissedeceğim. <laughs> Cidden kendine hakkını helal etmek gibi bir şey yani yaşamak. <laughs>
Çok güzel ya, paylaşımların böyle olması beni çok mutlu ediyor.
Evet, çok sevindik. Ve çok kadar kısa bir sürede.
Evet. Düşünceleri ortadan kaldırınca bütün gerçek ne kadar tertemiz gözüküyor, değil mi?
<laughs>
İlk başta insan gerçekten çok farklı görüyor. Yani ilk başta videolarınızı izlerken de Fatma'nın da bahsettiği gibi yani ne anlatılıyor burada? Ben sürekli böyle şey yapıyordum. Yani not alarak öğrenmeye çalışıyordum. İşte videoları izlerken de böyle daha sakin bir ortam bulmaya çalışıyordum. Öyle çok zaman harcadım aslında. Hani öyle olması gerektiğini düşünüyordum. Aslında siz bunu sürekli videolarınızda ifade ediyorsunuz ama insan hani biz öyle alışmamışız. Öğrenmeyi, bilgiyi almayı o şekilde alışmadığımız için hep ben böyle işte kalem kağıt alıyorum, bilgisayarı açıyorum. Ondan sonra orada ne demek istiyor? Bugün bu videoda hangi ders almam lazım? Bunu not alıyordum. Ama aslında öyle değilmiş. Yani bunu bir müzik dinler gibi dinleyebiliyormuşuz, öğrenebiliyormuşuz. Her videoda bir tane önemli yeri bile aklımızda tutabilirsek o bizim hayatımızda bazı değişikliklerin olmasını sağlıyor. Bunu gördüm. İlk ay olmaz dedim. Yok ben bunu yapmayacağım, bırakacağım bile dedim yani. İtiraf ediyorum.
Evet.
Yani bende çünkü hiçbir değişim olmuyor. Ben hala düşüncelere dalıyorum. O düşüncelerin peşinden gidiyorum. İşte hep koşturuyorum. Hep hırs, içimde bir hırs var. İşte bunu da yapmalıyım, bunu da yapmalıyım, şöyle olmalıyım, mükemmel olmalıyım. Hep bunun peşindeydim. İşte işimde mükemmel olmalıyım. Anne olarak mükemmel olmalıyım, eş olarak mükemmel olmalıyım, eksik olmamalı diye düşünüyordum. Aslında öyle bir şey yokmuş. Herkesin görevini de üstleniyordum. Ama bir ayın sonunda gerçekten 6 hafta diyorsunuz ya, gerçekten yani bunlar gerçek. <laughs> Yani herkes inanabilir ve ben yaşadım bunu. Siz zaten gerçek olduğunu söylüyordunuz ama insan yaşamadan bunları göremiyor. Ve ben 6 hafta sonra baktım kendimde işte açılımlar olmaya başladı, işte değişimler olmaya başladı. Şu anda çok hızlı da değişiyor yaşamım. Çok eforsuzlaşmaya başladı ve bu beni çok mutlu ediyor. Çok huzurluyum. Eşim aynı şekilde herkese söylüyor.
Eşinize anlattınız mı?
Çocuklar
Paylaştınız değil mi bu durumu? İlk etapta bilmiyordu geldiğinizde buraya.
tabii o da
Evet.
evet, zaten sizden dönünce anlattım, konuştum. Makul gördü. Yani senin için iyi olacaksa dene diye konuştu. Öyle başladım zaten. Ondan sonra şimdi zaten her toplantı ya da her videoda ben bir şeyler aldıysam onunla paylaşıyorum, istişare ediyoruz. O videoları izlemedi ama yani onunla genelde videolar hakkında konuşuyoruz. O da işte sizden bir şeyler alıyor. Bu gelişimleri o da takip ediyor.
Süper.
Onu da gruba da ekleyebiliriz. O da gelebilir görüşmelere.
Tamam, söylerim, iletirim.
İsterse o da davetli. <laughs>
Hı hı, sağ olun.
Evet. Ben şey söylemek istiyorum. Yani onu söyledim tam o sıra sesler konuşurken üst üste biniyor ya. Yol yürümeden keşfedilmez.